Merhaba arı sever arkadaşlar. Şimdi sizlere bir arı hakkında, yani arılar hakkında döneceğim. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş tane arı böldüm. Geçen sene de böldüm. Çoğu arkadaşlar diyor ki niye böldüğün arıya hazır ana almıyorsun diyorlar. Şimdi benim burada buna da diyeceksiniz niye yedi çıta mı böldün dedi diyorsunuz. Bazı videolarımda yorum atmışsınız. Şimdi bu arıyı beş çıta böldüm arkadaşlar. Arılarımın çoğu güçlü. Bak mesela bunu da başka arılardan aldıydım boş petek olarak. Buna da bal basmış. Çok güzel şişirmiş. Hatta burayı da sırlayacak bu arımız. Maşallahı var. Tek şeyimiz sizi e, bu arının yavru durumunu göstermek istiyorum. Anasını. Yani bu arımızda şu an yaklaşık yedi çıta değil altı çıta arı var. Bak şu kısma da bal basmaya başlamış. Şu taraf boş. Dışarıdan az buçuk nektar geliyor arkadaşlar. Çok güzel. Bunun anası yaklaşık e, bir, bir on gün falan oluyor yavruya başlayalı. Bir yandan da durumuna bakalım. Arkadaşlar çok güzel kapatma yapmış. Üstten de hatta ballarını sırlamaya başlamışlar. Arımız çok güzel. Hatta diyorlar ki e, hazır ana yetişmez. Buradan da gözüktüğü gibi arkadaşlar çok güzel de yetişiyor. Şu an Temmuz'un başındayız ya. Yok, Ağustos'tayız şu an. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel. Kapalı yavrusu. Üstten de sırlamaya başlıyor. Belki videoda gözükmüyor. Aç oluyor olarak görebilirsiniz. Hatta yorumlarda da bazıları yazıyor. E, peteği boş olan arının ölmeye mahkumdur diye. Geçen çektiğim videoda da yiyecekleri vardı arkadaşlar. Size görünmeyebilir. Siz sadece sırlanmış balları olarak görüyorsunuz. Bu da çok güzel arkadaşlar. Kapanmaya daha yeni yeni başlamışlar. Şurada beş altı tane kapatmışlar. Aralara günlük yumurta, kenarlara nektar basmış. Arımızın maşallahı var.
Çok güzel bal. Üstten doğru sırlamaya başlamışlar arkadaşlar. Bu kısımda da yavru var. Ana büyük ihtimal bu kısımlarda bir yerde arkadaşlar ama göze çarpmadı. Evet arkadaşlar. Anamız tam burada arada geziyor. Çok güzel anası var. Hatta kış tarafında yumurtayla geziyorlar, geziyor arkadaşlar. Evet, o yumurtayı bıraktı. İşçi arılar da etrafına dolanıyor. Çok güzel karnıyol anası var arkadaşlar. F bir. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, kendi çıkardığınız arı bile, anası bile güzel olabiliyormuş. Şimdi bu arımızın durumu çok güzel arkadaşlar. Böldüğümüz arılardan biri. Şimdi bu arımıza kek de vereceğiz. Kek verme amacımız arkadaşlar, e, sırlanmış balları, içinde olan ballarını yememeleri için. Bu kekle zaten bu kek yumuşadıkça sırlanmayan balları bile sırlamaya başlarlar arkadaşlar. Bu arımızın durumu güzel. Bir de şu arımızı göstereyim arkadaşlar size. Bu neredeki? Evet, bu arımız arkadaşlar. Bu arımız anasını kesmişti. Yani anasını kesti derken çiftleşmeden gelemedi. Çiftleşme uçuşundan. Bu arının mevcudu da daraldı. Şimdi çıkan anaya bir bakalım sizden. Büyük ihtimal çıkmıştır. Bu kısımda gözükmüyor. Evet, balına bakın arkadaşlar. Çok güzel sırlanmış. O kadar ilaçlama, o kadar şey yaptığımıza rağmen tek tük varroa da var. Ya biz onlara kökten çözüm bulacağız inşallah.
Evet, anası burada arkadaşlar. Kafkas. Daha çiftleşmemiş. Arka tarafa doğru geçmiyor. Çıtanın altında yürüyor arkadaşlar. Evet, çıtanın altında yürüyor. Genç ana olduğu için arkadaşlar tam şurada. Çok güzel anası var. Çiftleşmeye gittikten sonra da daha daha güzel ana olacak bu arı. Bismillahirrahmanirrahim. Bu da Kafkas F bir arkadaşlar. Bu sene bu arının anasından on sekiz kilo bal aldım arkadaşlar. Kestane balı. Sadece bu arının anasından. Evet arkadaşlar. Arılığımın dizaynı da böyle. Allah izin verirse daha da büyüteceğiz yerimizi. Evet arkadaşlar, burada şimdi videomu sonlandırıyorum. Herkese hayırlı günler.